Kadın hakları e, ifadeleri kardeşlerim hiçbir zaman gavurdan gelen, <clears throat> gavurun sanki Müslümana verdiği, veriyor gibi gösterdiği şeyler hak değildir. Ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu ne yapmaktır? Çukurlara atmaktır Allah muhafaza. Rabbim kayırsın gençliğimizi ama iyiye doğru gitmiyoruz. Bu hal üzere, bu ahlak ve bu nankörlük üzere iyiye doğru gidilmez. O yüzden e, Rabbim bizi anne olarak kadına değer veren, cennetin ayaklar altında serildiği, eş olarak dünyanın en büyük nimeti, dünyanın bir erkek için en büyük nimeti nedir diye sorulursa cevabı saliha bir eştir, hanımdır. Eşin ruhuna uygunsa ne işin var düğün evinde, düğün senin kendi evinde, o eve gir ağla çık ağla. Eşin ruhuna uygun değilse ne işin var cenaze ölü evinde, ölü senin kendi evinde, gir ağla çık ağla. Yani ruhların kaynaştığı, anlaştığı bir eş, saliha bir eş, bir erkek için dünya nimetlerinin en büyüğüdür. Paradan da, altından da, yattan da, saraylar, yalılar, kaşhanelerden de daha üstün bir nimettir. Erkek için böyle olduğu gibi kadın için de aynı şeydir. Salih bir eş, ruhuna uygun, anlayışlı bir eş, o kadın için de dünyada elde edeceği bütün güzelliklerin en büyüğüdür, nimetlerin en üstünüdür. Rabbim bütün eşlerimizi, hanımlarımızı, kızlarımızı veya kocalarımızı, beylerimizi, kardeşlerimizi bir böyle eylesin inşallah. Bu anlayış üzere. Yani erkeği kadına düşman ilan eden, kadını erkeğe düşman ilan eden, birbirlerini gördükleri yerde Amazon savaşçıları gibi birbirleriyle savaşılması gereken iki düşman değildir erkek ve kadın. İslam kadını da erkeği de böyle bir konuma konumlamamıştır. Hünne libasül leküm ve entüm libasül lehun. Erkekler kadınlar için bir elbise, kadınlar erkekler için bir elbisedir. Elbise gibi bedeninize, elbisenin bedene yakınlığı gibi yakındır. Elbisen kirlendiği zaman yıkar temizlersin, atmaz, parçalamaz, yırtmazsın. Aynı şekilde veya erkekler kadınların bulunmaz Hint kumaşıdır. Kadınlar erkeklerin paspasıdır demedi, demedi Mevla Teala'sı. Birbirinin kumaşıdır dedi. Birbirinin elbisesidir. En yakındır, bedene en yakındır, örtücüdür, bürüyücüdür, ayıpları, noksanlıkları örter, sarar, çirkin yerlerini ka- kapatır. Ondan sonra ve soğuktan sıcaktan korur.
Bedene, insana en yakındır. İşte erkek hanımına karşı bu, bu bürüyücülükte, bu sahiplenmede, bu koruyuculukta olmalı. Kadın da kocasına karşı aynı, aynı anlayışta olmalıdır. Yani demedi ki erkekler kadınlardan şu kat kadar, şu kadar gömlek daha üstün elbisedir e, demedi. O yüzden biz bunları bilirsek kadına erkeğin Allah'ımızın verdiği değerin, peygamberin verdiği, sizin en hayırlınız hanımlarına en hayırlı davranınızdır. Sizin en hayırlı, hayırlı olabilmenizin ölçüsü eşlerinize hayırlı da. Bir konusunu beğenmediysen diyor eşinin bir yönü beğenirsin. Ya çok güzel değil ama çok becerikli dersin. Çok becerikli değil ama çok dindar dersin. Çok işte ibadetlere böyle fazla şey yok ama benim kadar şey yok ama gayreti yok. Ama e, güzel kadın dersin veya elinden iş geliyor dersin. Namuslu dersin. Yani bir konuda bir yönünü beğenmediysen hanımının veya beyinin beğeneceğin mutlaka bir konusu vardır, bir tarafı vardır. Oraya odaklan, menfi taraflarına değil diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hayat sizin bakış açınıza göre şekillenir. Ya Allah'ın verdiği nimetlere, artılara, değerlere, müsbet tarafa bakar, gözünüzün merceğini oraya odaklarsınız ve hayattan zevk alır, hayata zevk katar. Sizinle olan insanlar hayatta neşe bulur, zevk bulur, mutlu olur, Allah'a yakın olur. Elhamdülillah bir daha dünyasam, dünyaya gelsem böyle bir hanımı alırım. Bir daha dünyaya gelsem böyle bir adamla eşle evlenirim der, dedirtirsiniz. Ama gözünüzün merceğini noksana, hep eksiye, menfi tarafa, olumsuzluklara odaklarsanız hayata zevk değil, kahır katarsınız, zorluk katarsınız. Hayatı kendinize de başkasına da zindan edersiniz. Ne Allah'a şükredecek bir doneniz elinizde, veriniz olur. Nimetler, bolluklar saymakla bitmeyecek derecede ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız derken Allah bana ne yaptı ki dersin. Bugün Allah benim için ne yaptı dersin. Kafir kafasıyla, materyalist anlayışıyla bakarsın. Allah'a şükredin. Ya Rabbi benim bu halim ne? Bula bula beni mi buldum dersin. O kadar nimetleri görmez. Başına gelen ufacık bir sivrisinek ısırığı gibi o imtihan denmeyecek şeye kafayı takar, intihara bile gidersin. Kullarına teşekkür edecek bir şey bulamazsın. Annene, babana, eşine,